Değil,
En büyük özelliği dönmeyen döner falan. Onları bütünleştiren bir şey ama döner prodüksiyonları
Çok lezzetli. Ya, Kestiğin yerden sen de. Evet değerli takipçilerimiz, ses, ses tellerimizi.
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar.
Şeyleri bak, buradan da fotoğraf çekebiliyorsun, biliyorsun değil mi?
Ay ışığı bu gece, İkimizin dolu sayfası boş.
Çektin mi arada fotoğraf?
Seni bekleyen yok mu ki köşede? Çok oldu benim umudum biteli. Gittiğin gün gibi aynısı bu gece. Bir umut gece lambanın yanması ah. Benim aynımsın
Hani böyle yok işte çatallar zaman
Sen Adana'ya gittin mi bu?
gözümde yaş çok.
Evet.
dedik ilk önce ben ineceğim.
İçinde yara olmasın bu gece. Benim hüznüme varmak zor. Biliyorum sabahı yok gibi bu gecenin. Ama var bir de boş. Üzerime vebali kalmasın bu gece. Acılar senin varisi yok. Biliyorum pişmanlık kurşundu kalbe. Ama bahanesi yok.
Çok bir şey öğrenmenize gerek kalmıyor ama müzik daha farklı e, genel
Özlemek düşünülen en zorlu gece. Yıkılan yere dönüşün yok. Yazılanı çizileni iyi oku bu gece. Alnına yazılana silgi yok. Ve talihin bahtına küsmesi bu gece. Kaybolan yıllara kadehim bol. Alışırsın acına acımıyor geceler.
Kameralara sormuş.
Burada gökyüzü yok.
Özellikle sosyal medyada falan böyle gör. Ya bir ara bir ara herkes böyle keman kaşlıydı yani falan böyle.
Ama olsun.
Şimdi
Boğar gibi sanki yeniden doğar gibi. Sanki zaman oldu Aşırılar sence yavaş. Acısını, çilesini çekmedi.
sen benden gittin yine.
Masanın birisine sakin bu gece. Bir o kadar asil ve sakin. Ne siyah ne beyaz hakim bu gece. Arada kaynıyor katil. Demiş ki madem faniyiz bu gece, sarılalım ölmeden önce. Dedim ki sarmak yanlışı taşımak hatanı.
İnansa hayat bayram olsa.
Aşkla yaşam gibi sönecek. Zor olan aklıma düşmesi bu gece.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Yolları dikenli civelek.
Saygılar. Sonsuza. Tüm dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.